Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu karpuzun yapılışını anlatacağım. Çok şık, çok güzel e, mutfak masalarınızı süsleyecek bir karpuz dilimi. Bu dilimlerden e, sekiz dokuz tane e, yaparak birbirine ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi yapılışına hemen geçelim. İpimi istediğiniz marka ipten kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre de tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir sihirli halka ile başlıyorum. İki zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine on iki tane trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, yedi, on, on bir, on iki trabzan yaptım. Sihirli halkamı şöyle kapatıyorum. Başladığım trabzan tepesine kaydırarak ekledim. Şöyle iki zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Hemen dibine çift batıyorum. Şimdi burada bütün trabzan tepelerine çift batıyoruz. Ee, on iki tane trabzan tepesine çift batıyoruz sıra sonuna kadar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar çift batarak gidelim. Sıranın sonuna geldim. Çift batarak başladığım trabzan tepesine kaydırarak ekledim. İki zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Hemen dibine çift batıyorum yine. Çift batarak başladım. Bir tek battım, bir çift batıyorum. Bu sırayı bir tek bir çift olarak tamamlayalım. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Başladığım trabzan tepesine kaydırarak ekliyorum. İki zincirle bir sıraya geçiyorum. Hemen dibinden çift batarak başlıyorum. Çift batıyorum. Aynı yere iki tane trabzanımı yaptım. Tek tek bir, iki trabzanımı yaptım. Bir çift batıyorum. İki tek, bir çift. Bu şekilde iki tek bir çift olarak sıra sonuna kadar devam edelim. iki tek bir çift yaparak sıranın sonuna geldim. Kaydırarak ekledim. iki zincirle bir üst sıraya geçiyorum. Hemen dibine çift batarak başlıyorum. Bu sırada üç tek bir çift yapıyoruz. üç tek bir çift batıyorum. bir, iki, üç tek bir çift. üç tek bir çift sıra sonuna kadar devam edelim. üç tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim. Kaydırarak trabzanıma ekliyorum. iki zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Hemen dibine çift batarak başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane tek battım. Bir tane çift batıyorum. dört tek bir çift olarak bu sırayı da devam ediyoruz. dört tek bir çift sıra sonuna kadar devam edelim. dört tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim ve kaydırarak ekledim. iki zincirle bir üst sıraya geçiyorum. Hemen çift batarak başlıyorum ilk trabzanıma. beş tek bir çift. beş tek bir çift yapıyorum. beş tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. beş tek bir çift sıra sonuna kadar geldim ve sıranın başına kaydırarak ekledim. iki zincirle bir üst sıraya geçiyorum. Hemen dibine çift batarak başlıyorum. bir, iki tek tek batıyoruz. üç, dört, beş, altı tek bir çift batıyorum bu sırada. altı tek bir çift. Bu sırayı da altı tek bir çift olarak sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
altı tek bir çift sıra sonuna geldim. Kaydırarak ekledim. iki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Çift batarak başlıyorum. Bu sırada yedi tek bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek battım. Bir çift batıyorum. Aynı yere iki defa batıyoruz. yedi tek bir çift sıra sonuna kadar devam edelim. yedi tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim. Şöyle kaydırarak ekliyorum. İpimi burada kopartıyorum. Şimdi pembe renk ipimizi alalım. Pembe ipimizi alıyoruz. Şöyle bir ilmek oluşturuyorum. Burada bitirdiğimiz yerden hemen batıyorum. İki zincir çekiyorum. Battığım yere bir daha batıp çift batmış oluyorum. Çift batarak başlıyoruz. Şimdi burada sekiz tek bir çift batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek battım. Bir çift batıyorum. sekiz tek trabzan, bir çift. sekiz tek bir çift olarak sıra sonuna kadar pembe ipimizle devam edelim. sekiz tek bir çift. sekiz tek bir çift olarak sıra sonuna kadar geldim. Burada sıranın sonuna ekleyip ipimi burada yine kopartıyorum. Şimdi beyaz renk ipimizi alıyoruz. Beyaz renk ipimi aldım. İpime bir ilmek oluşturdum. Buradan e, bitirdiğimiz noktadan hemen başlıyorum. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar battım, çift battım. Şimdi dokuz tek bir çift olarak devam ediyorum.
dokuz tek bir çift. dokuz tek bir çift olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim, kaydırarak ekledim. İpimi burada kopartıyorum. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Yeşil renk ipimi aldım. İpime bir ilmek oluşturuyorum. Bitirdiğim yerden hemen şöyle bir sık iğne ile başlıyorum. Bu sırada arttırmalarımızı yapmıyoruz. Her trabzan tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yapıyorum bu sırada yeşil renk ipimizle. Tek tek batarak tüm trabzan tepelerine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yaparak devam edelim. Sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Başladığım sık iğne tepesine kaydırdım. İpi burada kesiyorum. Karpuzumuzun dilimi bitmiş oldu bu şekilde. Şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi e, karpuz dilimimizin şöyle dış kabuğu şurasını yapacağız. Yeşil ipimizle devam ediyoruz yapmaya. Ee, şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma doladım. Geriye dönüyorum. bir, iki tane trabzan yaptım. iki tane trabzan. iki zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen dibine çift batıyorum. bir, iki çift battım. Diğer trabzanımın tepesine de çift batıyorum. dört tane trabzana çıkardım bu sırada. iki zincir çektim. Bu sırada trabzan tepelerime tek tek batıyorum. iki, üç, dört. iki zincir çekiyorum. Şimdi ilk baştaki trabzanıma çift batıyorum.
Bir, iki tane tek ördüm. Sondaki trabzanıma da çift batıyorum. Bu sırada arttırmış oldum. iki, dört, altı trabzana çıkardım. Arka tarafında arttırma yapmadan bir sıra altı trabzanı örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. iki zincirle bir üst sıraya geçiyorum. Burada arttırıyorum. İlk trabzanlara çift batıyorum. İlk trabzana. Aradaki trabzanları tek tek örüyorum. Sondaki trabzanıma da çift batıyorum. Her iki taraftan da arttırmış oluyorum. Bu şekilde arka yüzü düz olarak öreceğiz. Bu yüzde yanlardan arttırıyoruz. Bu şekilde arttırarak yirmi e, trabzana çıkana kadar arttırmaya devam edelim. yirmi taneye kadar e, yaptım. Şimdi burada eksiltmelere başlıyoruz. iki zincir çektim, geriye döndüm. İlk trabzana değil ikinci trabzana batarak devam ediyorum örmeye. Sıranın sonunda da bir eksiltmemiz olacak. İki tane trabzan kalana kadar sıranın sonuna kadar örelim. İki trabzan kaldı. Birini ördüm, tığımda bıraktım. Bir trabzan ördüm. İkisini birlikte topladım. İki zincirle geriye dönüyorum. Bu sırada tek tek batarak sıra sonuna kadar eksiltme yapmıyorum. Bir sırada eksiltiyoruz, bir sırada eksiltmiyoruz. Bu sırayı tek tek batarak sıra sonuna kadar gidiyorum. İki zincirle geriye dönüyorum. Bu sırada eksiltme yapıyorum. İlk trabzana değil ikinci trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Sıra sonunda iki tane trabzan kalana kadar örelim.
Birinci trabzanı örüyorum, tığımda bırakıyorum, iki örüp tığımda bırakıyorum. Hepsini birlikte topladım. İki zincir çektim, geriye döndüm. Bu sırada eksiltme yapmıyorum. Ee, tek tek batarak sıra sonuna kadar çıkıyorum. Bu şekilde bir sırada eksiltiyoruz, arkadan düz örüyoruz. Bir sırada eksiltiyoruz, arkadan düz örüyoruz. Bu şekilde e, ilmeklerim, trabzanlarım iki tane başlangıç noktası gibi iki tane kalana kadar eksiltmelerimize devam edelim. İki tane trabzan kalana kadar eksiltmelerimi yaptım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Hemen trabzanımın tepesine sık iğne batarak ipimi burada kopartıyorum. Bu şekilde karpuzumuzun kabuk kısmını da yapmış olduk. Şöyle dilimini de yapmış oldum. Bu karpuzumun içine ben bir karton yerleştiriyorum arkadaşlar. Onu da bu şekilde bu yuvarlağımızı şöyle ölçerek kesiyoruz. Bunu şöyle katlayarak dikerken içine yerleştiriyorum. Bu kartonu ben bantlarla sardım. Su geçirmesin diye bantla sardım arkadaşlar. Biraz daha kullanışlı olsun diye. Bu şekilde bunu yeşilini şöyle dikerek bu şekilde dilimimizi oluşturacağız ve buradan arasına e, dikerken elyafımızı da yerleştireceğiz. Bunları artık diğer videoda sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda karpuzumuzun dikimini e, ve dilimlerimizin birleştirmesini, e, yan yana getirip dikmesini göstereceğim. Şöyle küçük bir tane minyatür karpuz da yaptım arkadaşlar. Çok harika. İstediğiniz boyutta karpuzlarınızı yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.